Düzce İl Müftülüğü Şaban ayının on beşinci gecesi ve Ramazan-ı Şerif'in habercisi olan Berat Gecesi münasebetiyle il genelinde tüm camilerde Berat Kandili programı düzenledi. İl Müftüsü Osman Aydın'ın katılımıyla Merkez Büyük Cami'de cemaatle kılınan akşam namazının ardından din görevlilerinin Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda ilahiler söylendi, salavatlar ve tekbirler getirildi. Ardından İl Müftüsü Osman Aydın, Berat Gecesi ve Berat Kandili'nin anlam ve öneminden bahseden sohbet gerçekleştirdi. Koçyazı Mahallesi'nde kandiller farklı bir gelenekle kutlanıyor. Berat Kandili nedeniyle akşam namazını Koçyazı Mahallesi Camii'nde kılınan mahalle halkı ardından evlerinden getirdikleri yufka, pilav, tavuk, et ve ayranları caminin içinde yere serdikleri örtülere kurulan sofralarda ikram ediyorlar. Koçyazı Mahallesi Muhtarı İsmet Mısır, kandil geleneğinin bu yıl yüz on ikinci yıl olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Şimdi öncelikle e, tüm İslam aleminin ülkemize Berat Kandili'ni kutluyorum. Bundan tam yüz on iki sene önce başlamış olan bu geleneğimiz bu zamana kadar da devam ediyor ve ettirmeye çalışıyoruz. O zaman e, yani fakirliğin, açlığın bol olduğu, yani E, bu zamanlarda durumu iyi olanlar evlerden işte yaptıkları yemeklerle, pilavlarla, etleri, tavukları, ayranları hep beraber camimize getirip camilerde halkı toplayıp orada işte hep beraber e, yemek, hem okuma hem ziyafet, Kur'an-ı Kerim'le beraber bunlar e, yapılmaya başladı ve bu günümüze kadar da devam ediyor. Biz de bunu yaşatmanın gururunu yaşıyoruz. Ee, diğer mahallelerden, mahalle cemaatimiz ve diğer mahallelerden de katılım çok oluyor. Biz bunları böyle devam ettireceğiz inşallah bundan sonra da. Ee, basit gibi görünür ama bizim için manevi havası, bu e, ziyafetler çok önemli. E, çünkü e, hep birlik oluyoruz, beraber oluyoruz. Dış mahallelerden, her taraftan buraya katılımlar oluyor. Güzel bir geleneğimiz. İnşallah bundan sonra da devam ettirmek için elimizden gelenleri yapmaya çalışacağız.
Düzce Belediyesi tarafından Ramazan ayının müjdecisi Berat Kandili dolayısıyla camiler ve K Y K yurtlarında açılan standlarda kandil simidi ve kandil şekeri ikramında bulunuldu. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen etkinlikte Yeni Cami, Merkez Büyük Cami, Fetih Camii, Çay Camii, Fevzi Çakmak Camii, Gürcü Osman Camii, Hicret Camii, Hazreti Ali Camii, Konuralp Merkez Camii, Orhan Gazi Camii, Ciddiye Camii, Nur Camii, Şehitlik Camisi ve Zahidül Kevseri Kız Öğrenci Yurdu önünde stand kuruldu. Berat Kandili münasebetiyle camilere akın eden vatandaşlara cami çıkışında belediye ekipleri tarafından hazırlanan kandil simidi ve kandil şekerleri ikram edildi.
Çekeyim. Tamam.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki büyük deprem yaşayan Düzce, afetzedelere yardımlar ulaştırmaya sürdürüyor. Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi ve Kızılay İşbirliği ile toplanan yardımlar başta Kahramanmaraş ve Hatay olmak üzere on bir şehre ulaştırılıyor. Aynı zamanda Düzce'de üç ayrı noktada konteyner üretimi yapılıp bölgeye gönderiliyor. Halk eğitim merkezlerinde üretilen uyku tulumlarına ek olarak fabrikalarda yapılan battaniyeler ve uyku setleri de deprem bölgelerine gidiyor. Depremin olduğu ilk günden bugüne kadar Düzce'den deprem bölgelerine üç yüz beş panelvan araç ile yedi yüz yirmi bir konteyner ve yardım malzemesi yüklü tır gönderildi. Düzce Belediyesi Meclisi'nin Mart ayı birinci birleşimi Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı. Belediye Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığındaki oturumda on dokuz gündem maddesi görüşülerek komisyonlara havale edildi. Toplantının açılışında Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli tarafından Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve on ilin etkilendiği depremlerin ardından Düzce Belediyesi tarafından gerçekleştirilen ve devam eden yardım çalışmalarına dair bilgilendirmelerde bulunuldu. Ardından bir önceki meclis toplantısının meclis tutanak özetinin oylanması ile geçilen Mart ayı toplantısında Türkoğlu ilçesi ile Düzce Belediyesi arasında kardeş kent ilişkisi kurulması maddesi meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Depremin ardından Düzce'ye gelen depremzedelerin toplu ulaşım hizmetlerinden ücretsiz faydalandırılması, yine ilimizde bulunan depremzedelere yönelik su aboneliği işlemlerinden depozit bedeli alınmaması, Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ek ödenek aktarılması, norm kadro derece ve ünvan değişiklikleri, Erasmus projesi çerçevesinde yurt dışı görevlendirme, taşıt ve bütün tankı alım maddeleri Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. İmarla ilgili gündem maddelerinin görüşülüp İmar Komisyonu'na havale edilmesinin ardından gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından bir sonraki meclis birleşiminin dokuz Mart Perşembe günü saat on sekizde yapılmasına karar verilerek toplantı sona erdi. Kadınlar Günü dolayısıyla sevdiklerine hediye almak isteyen vatandaşlar alışveriş merkezlerinde ve kuyumcularda yoğunluk oluşturuyor. Hediye arayışına girenlerin ilk tercihi ise altından yana oluyor. Sevdiklerine hediye almak isteyen vatandaşlar kuyumcularda tek taş yüzük, küpe, kolye ve bileklik bakıyor. Kadınların takı kullanmayı çok sevdiğini söyleyen kuyumcu mağazası müdürü Tansu Koçak şöyle konuştu.
Kadınlar aslında tüm takıları takmaktan hoşlanırlar. Aksesuar kullanmayı çok seviyorlar ve bu altın olduğunda aslında tüm grupları sayabiliriz. Başta yüzük, bileklik, kolye, zincir, küpe, aslında tüm grupları aksesuar bölümünde kadınların sevdiği takı olarak sayabiliriz. Kadınlara sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel aslında onlara günlük yaşantısında takabileceği ve aslında en önemlisi hatıra kalabileceği takıları, takıların tercih edilmesi daha doğrudur bence. Ve bu gruplarda da özellikle pırlanta yüzükler, kolye, bileklik, küpe tercih edilebilir. Şu anda mağazamızda pırlanta bölümünde seçili ürünlerde e, maliyetine satışlarımız başlamıştır Kadınlar Günü'ne özel. Örnek veriyorum, X bir firmadan alabileceğiniz pırlanta yüzüğe on bin T L öderken mağazamızda üç bin altı yüz doksan T L'ye satın alabiliyorsunuz. Aslında hepsi diyebilirim. Tabii ki e, kişinin tercihine göre değişebilir. Ama e, bir bayana şu anda bir kadına tek taş aldığınız zaman e, bu kadına birkaç ay sonra bir alyans ihtiyacı illaki olacaktır. Yani aslında kadınları tek taş, beş taş ya da alyans diye gruplandırmak e, çok doğru değil. Hem tek taş, hem beş taş, hem alyans diye üçünü de sayabiliriz.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde ikamet eden Ramazan Çuğlan ve kardeşi Ufuk, küçük yaşta geçirdikleri çocuk felci sebebiyle tekerlekli sandalyede yaşam sürmeye başladı. Meydana gelen deprem felaketi sebebiyle iki kardeşin de tekerlekli sandalyeleri Malatya'da enkaz altında kaldı. Malatya'dan Bolu'ya gelen kardeşler burada bir otele yerleştirildi. Temin edilen akülü tekerlekli sandalyeler Bolu Valisi Erkan Kılıç ve İl Sağlık Müdürü Muhammed Emin Demirkol tarafından Çuğan kardeşlere teslim edildi.
Şu şeyi bırakma. Bir değneği al bence. Tamam. Tamam. Ufukçum tamam mı? Hadi bakalım, hayırlı olsun. He, hemen dönme.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Ya da valimle birlikte bir poz verelim. Evet.
Şöyle şuraya.
Çuğlan. Evet. Aynen öyle. Malatya'daki e, ve illerimizi yoğun olarak etkileyen deprem, depremden sonra Bolu'ya geldik. Ve bu arada Bolu Valiliğimizin ilgili müdürlüklerin, il sağlık müdürlükleri olsun, sosyal hizmetler olsun, yoğun, yoğun ilgi ve alakalarıyla problemlerimizin çözüme kavuşmasına şahit oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün milletimiz için de bugünlerin geçmişte kalmasını ve tekrar e, güzel günlere ülkemizin ulaşmasını bizler temenni ediyoruz inşallah.
Kardeşimle beraber geldik. Ufuk Çuğlan. O da depremden ciddi anlamda etkilendi. Konuşmasında biraz problem var. Ama bugün akülü sandalyelerini, sandalyelerini teslim eden Sayın Valimizle birlikte hayata daha da bağlanacak ve büyük ihtimalle rutin hayatına dönüş için bu çok güzel olacak. Ee, bizler her şey için çok teşekkür ediyoruz Bolu'ya, valimize.
Engeliniz nasıl olmuştu?
Çocuk felci. Ee, enteresandır. Gene Malatya'ya iki buçuk yaşında bir yaz, yaz ziyaretinde, yaz tatili ziyaretinde orada engelli kalmışım. Böyle bir süreç. İstanbul'da hayatım daha çok geçti. Emekli olunca Malatya'ya gitmiştim. Ee, yetmiş beş doğumluyum.
Yaşınız, yaşınız kaç?
Ben kırk sekiz yaşındayım. seksen dört doğumlu olan kardeşim Ufuk. Aynı şekilde Ufuk'un da bütün e, özel e, ihtiyaçlarıyla da kendim ilgileniyorum. E, beraberce yaşamımızı idame ettirmeye çalışan iki engelliyiz bizler diyebiliriz.
Sandalyeniz var mı daha önce?
Vardı ve maalesef e, çok ciddi anlamda hasar gören e, evin duvarlarının e, altında kaldı. Bu anlamda ikinci depremden önce, e, daha doğrusu biliyorsunuz son deprem taşıma yasağı gelen depremden önce almayı planlıyorduk ama deprem olduktan sonra alma imkanı hiç kalmadı sandalyeleri. Ve Sayın Valimizin de e, bu anlamdaki yakın ilgisiyle beraber artık ulaşımda çok rahat edeceğimiz akülü sandalyelere kavuştuk. Bütün engellilerin, deprem bölgesindeki bütün engellilerin hayatı gerçekten zorlaştı. Bu anlamda devletimizin yaptığı çalışmaları bizler çok önemsiyoruz ve her şey için de teşekkür ediyoruz. E, engelliler için hatta özel e, konteyner kentlerin ulaşılabilirliği arttırılmış kentlerin de ortaya çıkarılmasını ben buradan talep etmekte istiyorum. Çünkü parça parça köylerde, e, ayrı ayrı mahallelerde bulunan engellilerin yaşamları oldukça zorlaşmış durumda. E, biz bütün ilgili ilgililere gerçekten çok teşekkür ediyoruz. E, var olsunlar.
Efendim bir açıklama alabilir miyiz?
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından ülke genelinde başlatılan yardım seferberliği sürüyor. Bu çerçevede Sakarya'da mesleki ve teknik liselerin gönüllü öğretmenleriyle öğrencileri depremlerden etkilenenler için harekete geçti. Okulların atölyelerinde hayırsever vatandaşların destekleriyle sıfırdan imal edilen sobalar AFAD koordinesinde deprem bölgesine gönderiliyor. Depremin sekizinci gününden itibaren çalışmalara başladıklarını aktaran Borsa İstanbul Sakarya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Metal Teknolojisi Öğretmeni Avni Akyel, yaklaşık altı yüz sobayı atölyede üreterek deprem bölgesine gönderdiklerini ve üretmeye durmaksızın devam ettiklerini söyledi.
Nizamettin abi öyle böyle ben
Felç yaptım manyak.
Deprem bölgesi için e, soba imalatı gerçekleştirmekteyiz. Günlük elli ila yüz adet soba imalatımız olmakta. Burada gönüllü öğrenci ve öğretmenlerimizle birlikte çalışıyoruz. Aynı şekilde Erenler Mesleki Eğitim, e, Sapanca Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden de yine öğretmen arkadaşlarımız gönüllü olarak buraya gelip çalışmalarımızı yapmaktayız. Ee, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz yoruluncaya kadar çalışmakta. Yorulduğumuz zaman da yani mesai kavramı şu an için bizde yok. Depremin sekizinci gününden itibaren böyle bir karar aldık. Sobalarımızı yapmaya başladık. Ee, çalışmalarımız şu anda devam etmektedir. Soba gönüllü firmaların, e, gönüllü hayırseverlerin desteğiyle e, lazerde kesildikten sonra bükümü de gerçekleştirilip bize geliyor. E, burada yine öğrencilerimizle istasyon istasyon görevlendirmeler yapıyoruz. İstekli öğrencilerimizle. Hem de öğrencilerimiz metal teknolojisi bölümü olduğu için e, mesleki olarak da bir öğrenim gerçekleştirmiş oluyorlar. İşte küllük bölümü, ayak bölümü, gövde toplama şeklinde montaj hatlarımız var. En son bunlar bir araya gelip içerisine de e, çadırlarda yanmanın oluşmaması için, boruların çadır bölümünden dışarı rahatlıkla çıkması için iki adet plaka e, ve maşa koyarak gönderimini sağlıyoruz. Sakarya'daki vatandaşlarımız depremde daha önce çok büyük e, etkileşim yaşadıkları için burada çalışmalar e, ekstra olarak yani günlük e, daha fazla çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü aynı durumu biz de yaşadık. Bizler de burada yaşadık. Barakalarda,
Mudurnu Devlet Hastanesi'nde iki bin yirmi iki yılında yapımına başlanan diyaliz merkezi açıldı. Gerede ilçesinden sonra açılan ikinci merkez artık Mudurnu'da yaşayan vatandaşlara hizmet verecek. Mudurnulu hayırsever Süreyya Aslarcı'nın katkılarıyla ve Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen yedi yatak kapasiteli merkez ilk hastalarını alarak hizmete başladı.
Mecburen bu tarz cihazlara bağımlı olarak yaşadıkları için e, ilimizde de merkez ilçemiz Bolu merkezde bu hizmeti aldıkları için bu e, hastalarımızın günde e, birer saat gidiş gelişten saysak sırf iki saat yolda e, en az iki üç saatte diyaliz cihazına geçiriyorlar. Ciddi bir aslında e, emek harcanıyor bu konuyla ilgili. Hiç olmazsa hastalarımızın şu an yolla ilgili kısmını bu vesileyle tamamlamış olduk. E, çok şükür hastalarımız da mutlu görünüyorlar böyle bir hizmet sunulmasından ötürü. Hayırlısı inşallah daha güzel hizmetleri Allah nasip eder diyorum.
Bu çevrede yoktu değil mi? Ee,
Bu çevrede başka yoktu, evet.
İçeride de başka.
Kaç, e, ne kadar hasta kabul edeceğiz?
Hasta sayısı e, ilerleyen süreçte artacak. Şimdi iki hasta ile başladık.
Evet.
E, önümüzdeki haftalarda peyderpey hasta sayılarımızı arttıracağız. Kişilerin taleplerini ön planda e, baz alacağız.
Evet.
Mudurnu ve çevresinde yaşayan insanlardan isteyenleri burada almak üzere kayıtlarını buraya geçireceğiz. Ön planda talebe göre e, hareket ederiz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ve hastanemize hayırlı uğurlu olsun. Ee, diyaliz ünitemize altı Mart itibariyle başladık. Ee, ilerleyen haftalarda hasta sayımızı arttıracağız. Ee, daha fazla hasta kapasitesine çıkacağız inşallah. Ee, tekrardan hayırlı olsun ilçemize, hastanemize. Ee, yeni dönemde hizmet vermeye devam edeceğiz.
Hastalarımız e, yol kat etmekten kurtulmuş oluyor.
Aha, evet, şimdi hastalarımız bu civar diyaliz merkezi olmadığı için özellikle Göynük ve Mudurnu hastaları Bolu'ya gitmek zorunda kalıyorlardı. E, diyaliz zaten bildiğiniz üzere e, yorucu bir işlem, hastayı, hastaları yoruyordu. E, bir de onun üzerine uzun e, seyahat süresi de eklenince daha da kötüleşiyordu hastalarımız. Şimdi e, yakın bir şekilde on beş yirmi dakikada diyaliz merkezine ulaşacak hastalarımız. Bu da hem hastalarımız için hem de e, hasta yakınları için iyi olacak.
Teşekkür ederim. Merhaba Hulusi Bey.
Merhabalar abi.
Nasılsınız?
Çok şükür abi.
Ee, uzun süredir diyalize giriyorsunuz. Bolu'ya gidip geliyordunuz herhalde.
Aynen.
E, Mudurnu'da diyaliz merkezi açıldı. Duygularınızı alalım.
Vallahi ben iki çeşit duygum var. Bir, hastanemde açılan diyaliz ünitesinin ilk hastası olmanın gururu var benim. Daha önce de biraz önce paylaşmıştım. Bu hastanemizde bu diyaliz ünitesinin buraya kurulmasında emeği geçen bütün e, büyüklerimize, küçüklerimize sevgiler, saygılar sunuyorum. Başta Sayın Süreyya Astarcı amcamıza, Belediye Başkanımız Necdet Bey'e, AK Parti İl ve İlçe Teşkilatı çalışanlarına, Sayın Milletvekillerimize, Fatih Metin Bey'e, emeği geçen herkese, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Ben memnunum yani. Şimdi Bolu'ya gidip geliyorum.
Evet.
Maddi manevi külfet oluyor. Bir de işte Bolu, ben kendi arabamla, kendi imkanımla gidip geliyorum.
Aynen.
Dönüşlerde sıkıntı oluyor yani.
Evet.
Tansiyonum düşük oluyor falan. Çok iyi. Allah razı olsun herkesten.
Bir de ilk e, hasta ünvanı oluyorsunuz.
İlk hastayım. Tabii tabii. İlk hastasıyım.
E, bu arada hayırsever Süreyya Bey'e neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Ben her zaman takdir etmiştim kendisini. Biliyorsunuz. Hiçbir zaman yani her türlü gösterilecek saygıya yakışır bir amcamız.
Kaza Düzce-Yığılca yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Yığılca istikametine seyir halinde olan S U idaresindeki seksen bir A B D sıfır seksen plakalı otomobil Çakırlar Mahallesi mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde şarampole uçtu. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilden çıkarılan yaralı sürücü olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kaza D yüz Karayolu Kuruçay Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyir halinde olan Murat Bozkurt idaresindeki otuz dört E G K yedi yüz seksen üç plakalı lüks otomobil aynı istikamette ilerlemekte olan Adem Karagöz yönetimindeki sıfır altı G E sıfır sekiz yüz doksan bir plakalı kamyona çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil daha sonrasında orta refüjdeki tellere çarparak durabildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü Murat Bozkurt, sağlık ekipleri tarafından otomobil içerisinden çıkarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralı Bozkurt, sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince şehir genelinde uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının engellenmesine yönelik operasyonlar sürüyor. Bu çerçevede ekiplerce gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda yedi şüpheli yakalandı. Şüphelilerin araç ve üzerlerinde yapılan aramalarda bir kilo iki yüz doksan altı gram skunk, kırk beş gram metamfetamin, yedi nokta doksan dört gram bonzai ve bir nokta yirmi gram kokain maddesi ele geçirildi.
Abant Gölü Milli Parkı, Mart ayında yağan kar yağışı ile birlikte beyaza büründü. Kent merkezine otuz beş kilometre uzaklıkta bulunan ve çevresi çam ağaçlarıyla kaplı Tabiat Parkı, yeşil ile beyazın birlikteliği görsel şölen oluşturdu. Tabiat Parkı'nda yeşil ile beyazın birlikteliği görsel şölen oluşturdu. Abant'a gelen tatilciler Mart ayında gördükleri kar manzarası eşliğinde göl çevresinde yürüyüş yaparak doğanın tadını çıkardı. Göl kenarında bol bol fotoğraf çektiren tatilciler eşsiz manzaranın keyfini sürdü.
Vallahi geldik bugün Antalya'dan geldik buraya. Haliyle Antalya'da hiç kar olmadığı için Bolu'ya geldik. Bolu'dan da gelmişken Abant'ın tadını kaçırmayalım dedik. Geldik, temiz, gayet güzel bir havası var.
Marşa bas.
Ee, İzmir'den geldik. İzmir'in e, merkezinde biliyorsunuz kar yok. E, bu sene mevsimler de değişti. E, kuraklık var. E, su sıkıntısı çekeceğiz, Allah göstermesin. Burada nasıl şansımıza e, kar yağmış. Kızımı eşimi aldım. E, geldim bakalım Abant'a diye. Şansımıza çok güzel bir ortam yakaladık. Her taraf kar. E, teşekkür ederim.
İlk defa mı geldik?
Bu şekilde. İlk defa gel. Yok. on yıl önce tekrar gelmiştim ben, on yıl önce.
Değişiklik olmuş mu?
Değişiklik olmuş mu?
Gezip göreceğiz.
Gezip göreceğiz.
<laughs> Gezip
Evet.
<laughs>
göreceğiz.
Evet, sizin
Ama
Alan çok güzel.
ne duygularınızı alalım?
doğa, doğa harikası. Müthiş. Bayılıyorum buraya. İkinci gelişim. Kızım hamileyken gelmiştim.
Evet.
on yaşında oldu, yine geldim. Bir daha gelirim, bir daha gelirim.
Evet. Evet, çok güzel. Evet.
Çok güzel burası. Kar falan oynayabiliyorum. Mükemmel böyle. Bir de gelirken falan çok güzel. Kara böyle kendime attım, mükemmel. İyi ki gelmişim.
At bakalım.
Ama dikkat et.
Şöyle, şöyle saçma gelmiş.
Bak burada taş olabilir.
Evet.
üç, iki, bir, bayıl.
Attım bile. Ay, baba.
Haydi bakalım.
Çok çok teşekkür ettik.
Mükemmel. Rica ederim.
Kar da güzel.
Evet.
Sen de güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Ortam da çok güzel.
Sağ ol.
Alan çok güzel bir yermiş. Burada çok güzel doğa manzarası, göl manzarası mevcut. Az önce faytonla gezdik. Elektrikli faytonlar gelmiş buraya.
Evet.
Atlar kaldırılmış geçen yıl. Gerçekten de e, elektrikli faytonlar harika. Buralar çok güzel. Herkesi bekliyoruz buraya.
Nereden gelmiştik?
Gaziantep'ten geldik. Deprem bölgesinden geldik.
Hı.
Artık e, psikolojik olarak kötü olduğumuz için biraz uzaklaştık ve e, rahatlama ihtiyacını hissettik.
Hı.
Ve buralara geldik. Buralarda gerçekten de çok güzel rahatladık. Oksijen ve bolca orman havasını çekiyoruz. Çok güzel. Herkesi bekliyoruz.